Merhabalar, BORASCO İleri Ekolojik Sistemlerinin üretmiş olduğu kombi cihazlarından BR-K-03 modelini tanıtacağım. Basınçlı yıkama yani sanitasyon, kurutma, opsiyonel ozonlama özelliğine sahiptir. 160, 70, 85 santim ölçülerine sahiptir. Aslında en dar alanlarda bile etkili olan bu cihaz özellikle kafe ve restoran grubunda kullanılmaktadır. Cihazımızın iki farklı dijital ekranı bulunmaktadır. Sağ taraftaki dijital ekran yıkama ve ozonlamayı kontrol etmektedir. Sol taraftaki dijital ekran ise kurutma modülünü kontrol etmektedir. Cihazın çalıştırılması basınçlı yıkamalarla aynıdır. Basınçlı yıkamayı çalıştırma ve ozonu çalıştırma olarak iki farklı tuş seçeneği mevcuttur. İstenirse drenaj pompası eklenebilir cihazlarımıza. Cihazlarımız tamamıyla aynı şekilde 304 kalite paslanmazdır. Hazne tüm cihazlarımızda olduğu gibi yekpare ve pres baskıdır. Opsiyonel ozonlama seçeneğini seçen müşterilerimiz aynı hazne içerisinde basınçlı yıkama ve ozonlu dezenfeksiyonu bir arada yapmalılar. Ama bunun şöyle bir hususları vardır. Eğer ürün çok kirli değilse bunu yapabilirler ama ürün çok kirli ise yıkama suyunu drenaj edip yeni su koymaları gerekmektedir. Çünkü topraksı suyla dezenfeksiyon işlemi sağlanmamalıdır. Bu çok önemlidir. Şimdi BR-K-03 kombi modelimizin kurutma tarafını tanıtacağım. Kurutma tarafımız 20 kilo sefer kapasiteli bir kurutma sepetine sahiptir. Bu kurutmanın 1 ve 5 kademeli tork ayarı mevcuttur. Birinci kademede hafif sebzeler, 5. kademede ise ağır sebzeler olarak konumlandırılabilir. Cihazımız bu şekildedir. Sepet kolaylıkla çıkartılabilir ve takılabilir. Aynı zamanda bu sepeti yıkama olarak da kullanılabilir. Yani bu sepetin içinde yıkanan ürünler bu şekilde buraya konularak kurutmaya da aktarılabilir. Cihazlarda önemli olarak güvenlik switchleri bulunmaktadır. Kapak açıldığı zaman cihaz otomatikman sesli bir şekilde kendini durdurur. Buradaki ana amaç güvenliktir kesinlikle.